Çocuk demek merak etmek demek. Çocuk demek keşfetmek demek.
Çocuk demek renklerle düşünmek, oyunla öğrenmek demek.
Çocuk demek hayal kurmak demek.
Çocuk demek geleceğe umut olmak demek.
Biz sorular sorarız, cevaplar ararız.
Biz araştırırız.
Biz deneyimleriz.
Dünya bizimle güzelleşir, biz büyüdükçe umut büyür.
23 Nisan çocuk sesidir, barıştır, özgürlüktür.
Bugün oyunların, kahkahaların, umutların günü.
Bugün bizim günümüz.
Dünyayı onların gözlerinden görmek, seslerinden dinlemek, geleceği hayalleriyle büyütmek ve onlarla nice bayramlar kutlamak ümidiyle.